Bülent Ecevit, Barış Kuşağı. Kan vardı yollarda, kavgalardan akan, kin vardı yerlerde, diken diken. Bir buz çağındaydı dünya, gökte bir yanmayan güneş vardı. Donmuştu birbirinden insanlar, ne bir dost ne bir eş vardı. Sarsıldı birdenbire depremle dünya. Yarıklarda yürekler açtı yer yer. Kinden açtı, kandan açtı yürekler. Sevgiler filizlendi yüreklerden, selviler gibi deldiler ölümü. Gencecik kızlarla incecik erkekler. Çıplak ayaklarla ezdiler dikenlerini kinlerin, çullarını örttüler eski kanların üstüne. Buzlu yollarında alaca dünyanın el ele, yürüdüler türkülerle, yürüdüler güle güle. Gencecik erkeklerle incecik kızlar, sevgilerden doğacak bir sıcak güne.